Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün İkizler Burcu ile devam ediyorum. Kendi düştü, hemen alalım. İkizler Burcu'm, yükseleni Güneş Burcu, Ay, Ay Burcu İkizler olan arkadaşım. Ekim ayı açılımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir genel Ekim ayına bakacağız. Ee, evet, bütün beğenenler, abone olanlar niyetime dahildir arkadaşlar. Siz de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Evet İkizler Burcu, haydi bakalım başlayalım. Ee, genel bir Ekim ayı yapalım, sonra haftalık devam edecek, yine günlük olarak atacağım haftalık burçlarınızı yine. Sevgili İkizler Burcu'm. Evet, kanalın süper teşekkür butonu aktif, oradan yapılan destekler de sokak hayvanlarına gidiyor arkadaşlar. Ee, bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz. Hangi niyetli destek yapıyorsanız niyetleriniz gerçek olsun inşallah diyorum. Evet İkizler Burcu'm, klasik tarotumuzda nazar boncuğu destesinden aldık bu hafta, bu ay. Bakalım yine bir kart düştü. Dursun bakalım. Evet sevgili İkizler Burcu'm. Kolektife bir açılım arkadaşlar, lütfen unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isteyenler açıklamalardaki linkten bize ulaşabilir. Bu arada önümüzdeki süreçte tam tarihi belli değil. Açıklama, şey, e, kişisel danışmanlığı kapatacağım. E, çok yoruluyorum, yetiştiremiyorum arkadaşlar. E, o yüzden o vakte kadar bize ulaşmak isteyenler açıklamalardaki linkten ulaşabilirler. İkizler Burcu'm, genel enerjine baktığımda keskin zekalı bir insansın diyor. Deneyimlemişsin hayatındaki insanları, belki de insanlarla olan muhabbetin, ilişkin ya da işin çok fazla yoğundu. Burada diyor ki artık işine yaramayan durumları, artık işine yaramayan insanları, artık işine yaramayan olayları geride bırakacaksın dedi. Şimdi kariyerine odaklandığın bir dönemden geçiyorsun sevgili İkizler Burcu'm ee, ve bu senin için gerçekten güzel olacak. Kariyere odaklanmak güzel olacak. Negatif insanlardan arınacaksın diyor. Hayatında şu anda merkezde sen varsın, etrafında da bir sürü olay olacak. Birçok olay gelişecek. Ee, çok fazla olayın olması sana birazcık böyle hiç ummadığın stresleri yaşatabilir. Ee, hızlı değişimler yaşayabilirsin. Bu değişimler de sana stres yaşatabilir. O yüzden kendine ve sağlığına şu ara birazcık dikkat etmen gerekiyor diyor sevgili İkizler Burcu'm. Ayrıca e, başrahibe der ki kalben ne istediğini bir değerlendir diyor İkizler Burcu'm. Kalbin ne istiyor? Kalpten geçen ses ne? E, hangi yöne hareket etmek istiyorsun? Hangi yöne hareket etmek istiyorsan bunu seç, belirle ve o yönde e, hareket etmeye başla artık. Yani erteleme, artık hareket etmeye başla, artık zamanı geldi diyor arkadaşlar.
Ve devam ettiğimde hemen bir uyarı daha. Evet, harekete geç dedik ama harekete geçmeden önce plan yap. Planlı ve programlı bir şekilde harekete geç. Dikkatli bir şekilde yola koyul. Ondan sonrasında artık mükemmel sonucu bekle diyor arkadaşım. Devam ettiğimde sevgili İkizler Burcu'm, ee, seni Yaradan'dan ee, çok fazla dua ettiğin, yardım istediğin bir döngüden geçebiliyorsun. Alacağın yanıtlara güvenmen gerekiyor ama. Yani evet, bir dua ediyorsan evet gerçek olacak, inanıyorum diye inanarak yapman lazım dedi. Ee, ve gelecek olan mesajlara dikkat et diyor. Ee, ve önümüzdeki süreçte de sevgili ikizler çok güzel bir başarı, çok güzel bir mutluluk seni bekliyor dedi. Sevinç verici bir tamamlanma yaşayacaksın. Bu para ya da işle alakalı olacak. Ee, kendinle gurur duyacaksın. Kariyerle alakalı çok güzel bir tamamlanma olacak ve sen de kendinle gurur duyacaksın olarak veriyor sevgili İkizler Burcu. Peki haydi bakalım düşen kartımız neymiş? Büyücü ikizler. Bakalım bu büyücü hangi maksatla gelmiş, hangi anlamda gelmiş? Yanına gelen kart önemlidir. Evet, devam edelim. Kılıç Kraliçesi. Hmm. Kılıç Beşlisi. Ermiş. Kupa Üçlüsü. Değnek Dokuzlusu. Şeytan. Şimdi İkizler Burcu'm, e, tabii uyumlanan arkadaşlarım için söylüyorum. Sana kızmış, kızgın birisi var. Kılıç Kraliçesi. Bu bir kadın karakter diyor. Eşin, dostun, arkadaşın, akraban bilemem. Bir kadın karakter. Şimdi bu kadından gelen bir negatif enerji var arkadaşım. Kızgın bir kadın. Ne zaman arkanı dönsen bu kişi bu enerjiyi yapıyor diyor. Ee, ve yalnız burada ermiş kart diyor ki senin duaların var. Dualarınla birlikte evet ciddi yara bere içinde kalmış olabilirsin. Ciddi hırsların içerisinde kalmış olabilirsin. Hırslı bir döngüden geçiyor olabilirsin. Ancak dualarınla tamamlanacaksın ve kim ne yaptıysa kendi tarafına, kendi dünyasına, kendine dönecek olarak veriyor arkadaşım. Ve burada diyor ki e, sıkıntılar içerisinde, yara bere içerisinde kalmış olsan da kupa üçlüsü kartı artık mutluluk zamanı senin için diyor İkizler Burcu. Artık toparlanma zamanı, mutluluk zamanı geldi olarak veriyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Kılıç Kralı, Azize, Tılsım Prensi, Kupa Prensi, Aşıklar, Tılsım sekizlisi ve tılsım ası. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili ikizler burcum burada arkadaşlar. Aşıklar ve Kupa Prensi, e, Azize ve Kılıç Kralı. Şimdi burada e, bir haber alıyorsun arkadaşım. Birinden bir haber alıyorsun. Beklediğin kişi de olabilir ama e, bu da kızgın bir erkek diyor. Kılıcını çekmiş, hesaplaşma için seni bekliyor dedi. E, hesaplaşma yaşamak istiyor, yüzleşme yaşamak istiyor ve o kişiyle alakalı bir haber alacaksın dedi. E, gelecek olan haber de seni en azından bir parça da olsa rahatlatacak diyor. Ayrıca Aşıklar kartı ile İkizler Burcu'm bu ay e, ayrı olan ikizler varsa, bu ay birbirlerine ters dönmüş, sırt dönmüş İkizler Burcu varsa burada aranızda bir kavuşma yaşanacak diyor arkadaşım. E, bir görüşme olacak. Karşı tarafta güzel bir adım atacak dedi. E, bu adımı siz atın ya da o atsın, ne olursa olsun Kupa Prensi evet güzel bir adım atacak diyor. Ayrıca da e, sana gelen çok güzel de bir nasip var diyor arkadaşım. Nasip, kısmet var olarak veriyor. Ve devam ettiğimde İkizler Burcu'm, gönülden istediğin bir dileğin var. Gönülden beklediğin bir dileğin var. Gerçekleşmesini beklediğin bir dileğin. Bu dileğinin gerçekliğini, gerçekleştiğini yaşayacaksın bu ay inşallah diyor. Peki devam edelim bakalım. Ay kartı, kılıç sekizlisi, tılsım altılısı, değnek kraliçesi, kılıç dokuzlusu, tılsım üçlüsü ve kupa kralı. Evet, bu kısımla enerjisi tutan İkizler Burcu. Öncelikle kendini şu an bir konuda çaresiz hissediyorsun. Yani böyle karalar bağlamışsın, içinden düşünüyorsun, uykusuz geceler geçiriyorsun. Ve bu konuda ben hiçbir şey yapamam, artık yapabileceğim bir şey kalmadı dediğin, negatif düşündüğün bir durumdan geçiyorsun. Ancak burada diyor ki sana bu olumsuzluğu düşündüren, yanındaki yörendeki dost görünen düşmanın. Belki de çok yakın arkadaşın. Ee, şimdi burada onun verdiği tavsiye ya da akıllarla ya da etkisiyle olumsuz düşünüyorsun. Bu çözemediğin problem her neyse burada e, kendini çıkmazda hissediyorsun ve birilerinin yüzünden böyle düşünüyorsun. Ancak diyor ki kesinlikle işler sandığın gibi değil. Sandığın kadar çıkmazda ya da sandığın kadar çaresiz olduğun bir enerji içerisinde değilsin. Yanılıyorsun dedi İkizler Burcu'm. Ve bu yanılgıya istinaden de bir aydınlanma yaşayacaksın. Çünkü e, bu sıkıntıda olduğun konuyla alakalı bir gelişme yaşayacaksın dedi. Ve bu gelişmede de aslında yanıldığını, aslında düşündüğün kadar zor ya da imkansız olmadığını göreceksin e, diyor sevgili İkizler Burcu. Peki, iş, meslek, kariyer adına kartım sana ne verecek ikizler bakalım. Israrla düşmek istedin, seni alıyorum.
Evet, denge, birlik, su ası. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım iş, meslek, kariyer adına burada diyor ki bakın. Öncelikle beni izleyen ikizler kolektifte çoğunlukla iş, meslek değil de e, daha çok aşk odaklılar galiba. Çünkü burada e, eski bir aşk yeniden canlanıyor, merak etme diye bir kart verdi. Ve devam ettiğimde birazcık böyle kim ne der kaygısı taşıyan e, bir insansın diyor. Birazcık rahat ol, e, birazcık seninle aynı fikirde olan insanlarla görüş. Bu seni rahatlatacak ve işle alakalı da mükemmel zamanlamayı beklemen gerekiyor dedi İkizler Burcu. E, İşbirliği içerisinde bir işin halledilecek ancak mükemmel zamanı beklemen gerekiyor diyor. Peki süreç böyleyken ben ne yapmalıyım diye soralım arkadaşlar. Yin Yang, evrenin bereketi, ağır ihanet. İkizler Burcu'm, öncelikle ağır ihanet kartı. Evet, ihanet ee, zor bir şey ancak burada diyor ki kendi kendine ihanet ediyorsun. Sen bunun farkında değilsin. Önce bu konuda bir aydınlan dedi. Kendine ihanetle başkalarına ihanet arasında sadece bir adım var. Ama sen şu anda kendine ihanet ediyorsun diyor. Kim olduğunu unutma. Anı yaşamaya çalış. Kendine ihanet etmeden anı yaşamaya çalış. Ve aynı zamanda e, kalbinde bir ikilik var. Ve burada diyor ki orta yolu bulduğunda her şey dengeye ulaşacak. Ve bu ay o kalpteki ikilemden kurtulacaksın diyor arkadaşım. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.